Yalnız bırakıyorum bir daha.
Üst katta bir tane daha var.
Oo.
Kim?
Bir kişi daha geliyor.
Enişte. Enişte kalk kalk kalk. Adam içeri girdi.
Adam içeri girdi. Alo alo alo.
Ben bir önce loadout atayım da.
Yan ev. Düşük. İki düşük.
Helal.
Kalkıyorlar ya.
Birini yatırdım.
Oh shit. Önümde.
Dur dur. Living'de.
Bir daha indi.
Finisher on.
Buraya indi. Altınızdan biri daha girdi.
Of bitir onu.
Abo.
Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can, bir can. Bir de aşağı indi, aşağı indi.
Bitti bitti.
Aşağı inen vardı şeyde. Şurada. Öldü mü lan? Ölmüş.
Öldü öldü. Team wipe, bir takım team wipe. Bunun içinde iki kişi yatıyor. Allah'ım kim?
Düştü düştü, gir gir gir.
Bir daha geliyor üstte.
Oo, 3 kişiydi yukarıda. Tamam.
Lan. Adam indi.
Biri daha atladı.
Bir daha indi.
Çatıda da, çatıda mı? Nerede bu?
Ama yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor.
Geldi, içeri geldi.
Oğlum nasıl?
Aa, burada ya.
Dipçik atıyor ve herkes. Şunu finishleyin ya.
Bir daha geldi.
Armorum yoktu hiç.
One shot. Adam uçtu biri yanıma.
Geliyor. Oha, yatırdı lan beni.
Biri gitti.
Nerede arkadaşlar?
Burada burada. Biri paraşüte gitti. Önümdeki. Biri de dolap tarafında.
Gördüm gördüm gördüm. Gördüm.
One shot düştü.
Üst sıkıyor, yukarı sıkıyor, yukarı sıkıyor.
Oha, dur.
Emre enişte senin yanını sıkıyor.
Aa, gelemedim.
Aynen.
Senin yan tarafını sıkıyordu.
Aynen oraya uçtuydu zaten biri.
Burada.
Uçuyorum ben ona. Darla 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 darla.
Kırdım ben onu.
Aa, 2 oldular orası.
Bir kişiler.
O 2 oldu.
Kırık da ama.
Nerede lan bu hiç? Önüme gitmişler.
Abo, soldan ateş ediyor.
Önüme gitmişler.
Adam iniyor yukarıda, adam iniyor.
İçeride içeride.
Adam solda ATV'de, ATV'de.
Nerede gözüktü abi? Murat abi. Nerede gözüktü abi?
Göremedim.
En son vurdun ya.
Yatırdım yatırdım bir tane.
Tamam.
Basıyorum.
Biri daha.
Altınıza var bir tane.
4 kişiler burada la.
Uçuyorlar.
Hala orada.
Biri crack.
Soldalar.
Arkam gelmiş. Hey.
Ah be yetişemedim. Attım da vurmadım.
Bir can o, onu vurdum.
Bir at.
Aha.
Yandı yandı.
<clears throat>
Şurada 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 bir can. Bir tanesi bitirdi.
Yes, teklendi. Düştü Oğuz orada.
Kanka çatıda bir tane var, beni darlıyor.
Geliyor geliyor geliyor. Arkamda. Aha. Biri daha geliyor merdivenlerden.
Oh, Oğuz Oğuz Oğuz.
Geliyor.
Bitecek burada merdivende merdivende. Bitirirsin.
Helal olsun.
Kanka parça parça gitmiyor.
Biri gitti. Bir tane daha var.
Tamam. Ben de arkalarından dolanayım.
Emre üst tarafında odalardalardı.
Yatırdım birini. Oh.
Kontrol var. Bir sola boş ya. Bu tek de diğeri şey tünele gitti. Gel loot'un boş senin çavuş.
Bir şey var.
Bunun altına.
Tamam prison çatıda kalın biraz. Birazcık çatıda kalın. Çavuştan perklerini al.
Alacağım da.
Birazcık çatıda bekleyin.
Kanka iki tane kırık gönderdim size.
Evet. Gidiyor gidiyor. İşaretim. Çavuş paraşütü açacağım çatıya uç.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Kaz düştü kalktı kalktı. Düşen kalktı. Mal ya. Gel.
İzmir'le önümüzde adam var.
Nerede işaretle?
Görmedim mi? Dur. Bir şey attım.
Burada. Pembenin orada.
Minişin olan var mı?
Yok.
Ben açtım ya.
Açsana. Tabii. Mermi kalmamış.
Alttan adam girdi bize.
Adam bak sağ altta aynen. İkinci kata girdi.
Altında
<laughs>
Ben aşağı inmemek için. Adam arkamda.
Yine.
O aşağıdan ateş ediyor.
Tünel. Darla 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 darla.
Reko.
Tamam o indi bitti.
Sol alt sol alt. Şey kontrol tarafından geldi, bir de tünel var. Arkamda varmış çavuş.
sağımız var.
Aa, aynen.
Önümüzde adam. Altımız burada.
Bomba attı.
Orospu nasıl koşuyor ya.
Adam bende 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 çavuş. Bunker geldi.
Bendeler.
Son 4 kişi.
One shot'lar, one shot'lar. Oğlum Piye gelmiş.
Onanı sikeyim.
Ne?
Kalk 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 kalkın çabuk çabuk kalkın. Adam geliyor.
Tamam sakin sakin.
Her yer smoklu.
Smoke'dan geri geri. Smoke smoke smoke.
Burada.
Emre'yi tutuyorum ben.
Bende pizza kutusu vardı. 3 tane.
Kaldıracağım.
Pizza kutusu var. Tamam.
Şurada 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 şurada.
Oğlum smoke atıyor. Atma. Birini hak onlarda.
Tamam.
What is this game?
Olmuş lan.
Direkt çekme kanka.
O değil de dördümüz düş. Şey. Adam 0 kill'le 0 hasar.
Oh shit.
Yatırdım bir tane. Hele.
Nereden biliyor oğlum bu beni? Insta cross koyuyor. Pezevengin oğlu. Düştü.
Adamı ayağım takıldı ama.
Aldı beni. Olamaz.
Oha bir daha var lan. Bir daha geliyor.
Üstü üstü çatı. Sağlı
İleriyi kırdım. Yan beni kırdı. Lan bak.
O çadırdakini alabildiniz mi?
Eko. Çatıdaki seni vuran aldım. Şurada senin perkin. One shot.
Göstermiyor. Bir daha indi oğlum. Oha kırdılar beni.
Kırdım onu.
Basıyorum.
Çatıda arkadaş havada. Altta mı lan bu? Alttaymış. Aa! Adam sol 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 sol. Nereye gitti lan bu? Neyse çatıya gelin ya. Yine oynayalım. Çatıda adam var. One shot o.
Pi'ye gelmiş, Pi'ye gelmiş, gitme gitme, Pi'ye gelmiş.
Adamlar arkamızda.
Arkamız aşağı mı?
Of, kontrolden kırdı beni.
Burada burada. İşaretimi gördünüz bak.
Kırdım onu.
Altta.
Ben de. Benim altımda iki kişi var en az.
Evet evet biliyorum diyorum. Öyle kalsan.
Bir tanesi şeyde şimdi.
Geldi geldi geldi. Düşük altın. Arkadan uçuyor biri. Murat abi, Murat abi.
Tamam.
Geldi. Geldi abi geldi. Bincan.
Benim çekeyim mi?
Çek çek.
<clears throat>
Paraşüt çekelim bir tane.
Aha, Fire de geldi.
Paraşüt çekeceğim ben.
Ben seçiyorum size.
Tamam. Çavuş yani aktiften düşmesin lan. Birinci çatıya geldim ben geri. Adamlar pezin çatıda. Altta iki kişi. İki kişi var.
Geliyorum oraya.
Önüne hemen.
Sol tarafa iniyorlar tünelin önüne.
Bir can bir can.
Yapma.
Bir termet at, termet at, termet at.
Yok kanka. Yanlışlıkla şeye bastım ya.
Adamları.
Kulesinin altında hemen.
Evet evet. Çıkacaklar, gel benimle. Bu ikisi gitti.
Diğer tarafta da sentry vardı.
Bunlar sıktı bitirdi onu. Sağ sağ alt sağ alt. Gördüm. Burada burada. Tamam bir tane daha var lan. Havada.
Havada.
Bir tane daha geliyor havada.
Senin oraya indi.
Üstünüzden gitti. Lan bana bakıyor biri.
Oo, nereden ateş ediyor bu ya?
Kontrol kontrol kontrol. Kontrol 2. Adam gelmiş çatıya.
Oo, burada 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 burada. Tamam.
2 crack var.
Ha, içeride. Tamam, biri daha. Öbürü iniyor şeye. Faktörü tarafına.
Adam geldi.
Sen ananı siktim mi?
Faktörde adamlar.
Lan.
Sen ananı siktim amına kodum sala.
Kuleye atladı İzmir'e, dikkat et sağında.
Altınızdaki bebeler öldü mü? Kontrol geliyor, kontrol geliyor.
Tamam, kuledeki gitti.
Kontrol geldi. 3 kişi geldi.
Bakıyorum.
Biri düşük.
Tamam, biri nak. Öbürü sağda biraz daha.
Öbürü bende, bende.
Munisyon kutusu var mı?
Var var. Atacağım, bekle.
Var abi açtım.
Açtın mı?
Evet.
Nereye? Aa, çatıya mı açtın?
Para attım ben. Paranız var.
Diye.
Elastik atabilirsiniz.
Adamlar düştü.
Aptal amına koyayım. <laughs> Evi açıyorum size. Ya da streak mi açayım?
Ben açtım stick oraya.
Ne istersen.
Mortar atın o zaman.
Altta mı?
Yo, merdivenlerde.
Tamam, onu soruyor. Ama internet gelin.
<laughs> Son takım.
Oha lan, burada ne yaptınız? Katliam oldu.
Altta.
Ben de.
Bir baygın var.
Gerçekmiş lan bu.
Onu oğlum yok etti adam beni.
Çekiyorum seni.
Ayağım kırıldı.
Hı.
<clears throat>
Okay, let's go.